Gaybı bilmemek eksiklik mi? Gaybı bilmemek, gaybın bilgisinin tümüne ulaşamamak insanın acziyetinin bir ifadesidir tabii. Bir eksiklik değildir. Çünkü din bize gaybı bilin diye bir talimat vermiyor ki. Gaybın sahibi la ya'lemul gaybe illallah. Allah'tan başka gaybın tümünün künhünü, varlığını kimse bilemez. Sen birkaç şey bilebilirsin de şu anda gayb gibi değil. Çağımızda, anımızda bir anda sağda solda uygulanan şeyleri, olan şeyleri bilebiliriz ilim yoluyla, merceklerle, ne bileyim, kameralarla. Bugün mesela Muğla'da olan herhangi bir yeri, bir şeyi görebiliriz. Onun için göremeyen, ben mesela kamerayla Muğla'yı şu anda seyrediyorum. Göremeyen için meçhul, benim için meçhul değildir. Yani meçhuliyet kavramı, gayb kavramı subjektif bir kavramdır. Herkes için aynı değildir yani. Ama gaybın tümünün anahtarı Allah'tadır. Allah gaybı dilediği kullarına, peygamberlerine gösterir. Peygamberlerin gaybı bilmesi de Allah'ın bildirdiği kadarcadır. Allah'ın bilgisinin dışında hiçbir peygamber, hiçbir gayb hadisesini bilemez. Ama Allah göstermiştir. Peygamber Muhammed Aleyhisselam'a gösterdiği gibi bu birer, birer mucize olarak ifade edilmiş olur efendim.